Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülcan. Bugün Kore dizilerini sizlerle paylaşacağım ve önerilerde bulunacağım arkadaşlar. Bu şekilde böyle öneri videosu olsun istedim. Değişiklik olsun istedim. Hemen uzatmadan ilk dizime geçmek istiyorum. Benim çok sevdiğim ve yeni bitirdiğim bir dizi var. REPLY bin dokuz yüz seksen sekiz dizisi. Bu dizi Seul'de geçiyor ve bin dokuz yüz seksen sekiz dönemini anlatıyor. Olimpiyatlarda e, Seul'de yapılıyor ve bu şekilde olimpiyatlara hazırlanıyorlar. Biz de olimpiyatlarda bu açılış törenlerinde hani pankartlarla ülke isimleri geçer ya, bu şekilde onun için hazırlanıyor. Uzun uzun emekler harcıyor. Böyle o kızımızı görüyoruz. Aynı zamanda da böyle çocukluk arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirmesini görüyoruz. O kadar içten samimi ki zaten ilk dakikasında sizi kendine çekiyor. Bu diziyi daha önce neden izlemedim diye düşündürüyor bence. Ben öyle düşünmüştüm en azından. Çok tatlı güzel bir dizi çünkü. Hem ailelerin birbirleriyle olan arkadaşlıkları, bin dokuz yüz seksen sekiz dönemindeki olanlar, e, neler yapılıyordu. Bunların hepsi o kadar güzeldi ki hatta yeni bir şeyler de öğrendiğimi söyleyebilirim. Ve bir de şöyle bir şey öğrendim. E, aynı soyadına sahip insanlar e, evlenmesi o zamanlarda yanlış bulunuyormuş ve bununla ilgili yasada yokmuş. Evlenmesine karşıymış insanlar. Böyle de bir şey görmüştüm. İlginç geldi bana da. E, bu şekilde o dönemi aktaran bir dizi o kadar samimi, o kadar güzeldi ki ben çok çok sevdim. Bütün karakterleri çok beğendim. Arkadaşlıkları mükemmel. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Böyle güzel bir dizi yok yani. E, bölümleri de çok uzun, haberiniz olsun. Bir sezon ama bir saat kırk dakika olan da var. bir saat on iki dakika olan da var. bir saatin altına inmiyor tabii ki de. Ama ben hiç bitmesini istedim. Çok güzeldi çünkü. Bir sonraki dizim de Hotel Del Luna. Bir kadın karakterimiz var. Lanetleniyor bir kadın tarafından ve yıllar boyunca bir oteli işletmek üzere kalıyor burada. E, yıllarca yaşlanmıyor. Sürekli bir sürü insan gelip geçiyor otelinde, işletmesinde e, bir sürü kişiler oluyor. Ama bu kadın hayatına devam ettiriyor. Onun laneti de bu aslında. Ölülerin konaklaması için geldikleri yer. E, burada Sırat Köprüsü mü var artık, orada ne köprüsü var bilmiyorum. Oradan geçmek üzere olan kişiler o köprüyü geçmeden önce buraya geliyorlar, konaklıyorlar ve bu şekilde eğer ızdırapları varsa, vicdan azabı duyduğu bir durum varsa onu düzeltmesi için de buradaki çalışanlar yardımcı oluyor ve bu şekilde rahat bir şekilde o köprüyü geçerek e, öbür tarafa gitmesini sağlıyorlar. Ve bu kadın da bir gün hırsızlık yapan bir adam vefat ediyor ve otele geliyor. Sonrasında da bu adamı hayata döndürüyor, bir anlaşma yapıyor. Seni hayata döndürürüm ama diyor bu şekilde diyor oğlunu bana vereceksin diyor. Oğlu daha küçücük bir çocuk. Yıllar sonra diyor aradan şu zaman geçsin, ben oğlunu senden alacağım diyor. Aradan zaman geçiyor ve oğlan doğum gününde bir beklenmedik bir sürprizle karşılaşıyor. Bu kadını karşısında görüyor ve bu kadın da ona bir hediye veriyor. Bu hediye sonucunda da birlikte işbirliği yapmak zorunda kalıyorlar ve sonrasında doğan aşklar ve güzel güzel hikayemiz. O kadar güzel bir diziydi ki ben çok beğendim. Her bölümde ayrı ayrı karakteri görüyoruz. Hani ölen bir karakterin Bu ızdıraplarını nasıl düzeltebiliriz, bunları izliyoruz. Çok güzeldi bence. Ben çok sevdim. Karakterler de gayet güzeldi. Bir sonraki dizim de Good Doctor. E, bu diziyi ben e, şöyle izlemiştim. Mucize Doktor var Türk versiyonu ama ben ilk bunun fragmanları döndüğünde bu diziyi izlemeye karar verdim. Kore versiyonu kesinlikle vardır dedim ve varmış. Onu izledim. Buradaki otizm hastalığına sahip bir doktorumuz var. Bu şekilde hayat mücadelesini, aşık olmasını falan izliyorduk. Ve bu hastalarla iletişimini, yardımcı olmasını, bunları izliyoruz. Zaten Mucize Doktor izlediyseniz az çok biliyorsunuzdur. Bu şekildeydi. O da güzel bir dizi. Bence izleyin. Bir sonraki dizim de Signal dizisi. Bu dizide bir e, suç ve polisiye tarzında bir dizi. Çok da garip güzel bir dizi bence. Ben şu an onu izliyorum. sekizinci bölümdeyim. Çok güzel ilerliyor bence. Şöyle anlatayım. Bir karakterimiz var. Çocuk yaşlarda bir kızla tanışıyor okulunda ve sonrasında o kız e, bir kadın tarafından kaçırılıyor. Bu vaka da yıllar boyunca çözülemiyor. E, bu kızı kim kaçırdı, ne oldu kıza? Bu oğlan tabii büyüyor, ilerleyen yaşlarına geliyor ve bir profil uzmanı oluyor. E, bir telsiz buluyor. Bu telsizin sonucunda bir iletişim kurmaya başlıyor. Yani geçmişte olan bir kişiyle iletişim kurmaya başlıyor. Burada gariplikler başlıyor. Hem bu geleceği değiştirmeye hem de geçmişi değiştirmeye başlıyorlar bu konuşmalar sayesinde. Çünkü adam e, kayıp mı belli değil. Bu kişi sürekli telsizle bilgiler veriyor. Geçmişteki vakaları çözüyorlar ya da geleceğe etki edecek olaylar yapıyorlardı. Bu şekilde devam ediyor. Çok çok güzel bir dizi bence. Bence kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Hatta birbirleriyle bağlantılı bir sürü de vaka var ve bütün kişiler de birbirleriyle aslında bağlantılı. Bence kesinlikle izleyin derim. Bir sonraki dizim de It's Okay Not To Be Okay dizisi. Bu dizi de gerçekten çok tatlı bir dizi. Şöyle anlatayım. Otizm hastalığına sahip bir abisi var karakterimizin. Kendisi psikiyatri servisinde çalışıyor ve aynı zamanda da annesi babası vefat etti ve otizmli abisine de bakmakla yükümlü. Bu şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar ve bunların bir korkuları var. Bu korkuları sayesinde de aynı yerde kalamıyorlar. Sürekli bölge değiştiriyorlar, sürekli ev değiştiriyorlar. Bu şekilde. Bu otizmli abisi de e, kitap okumayı çok seviyor. Böyle çocuk kitaplarını okumayı çok seviyor ve sevdiği bir yazar var. Kadın bir yazar. Bu yazar da bir gün hastaneye geliyor. Abisi onu görünce e, imza almak istiyor ve bu kardeşi de imza almak için bu kadınla tanışıyor. Ve tuhaflıklar o zaman başlıyor. İkisi de tuhaf biri olduğu için artık bir zıt kutuplar birbirini çeker olayı oluyor. E, çok güzel şeyler oluyor. Çok güzel bir diziydi. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Oradaki psikiyatri servisindeki insanları da konu ediniyordu. Bence oldukça tatlı dizi. Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten Netflix'in en çok izlenen dizilerinden bir tanesiymiş bu da. Bir sonraki dizim de Kız Arkadaşım dokuz Kuyruklu Bir Tilki dizisi. Şimdi karakterimiz e, zengin, annesini babasını kaybetmiş ve dedesiyle ve teyzesiyle yaşıyor. Baskıları var, üniversiteye gitmelisin diye onu yönlendirmeye çalışıyor. Bu baskıya dayanamıyor bu oğlan ve kaçıyor evden. Evden kaçtıktan sonra da bir tapınağa sığınıyor. Orada bir ailesiyle görüşmek üzere bir telefon alacakken bir bakıyor ki Birisi arkadan konuşuyor ve telefonda birisi onunla konuşuyor zannediyor ama öyle bir şey yok. Bu dokuz kuyruklu tilki aslında böyle bir kadın kılığındadır. Böyle bir rivayet vardır. Dokuz kuyruklu tilki e, inanılmaz güzellikte bir kadındır ve bu şekilde de erkekleri etkiler ve sonrasında onları yer diye bir <laughs> şey var. Böyle rivayet var. Çok saçma bir rivayetti. Bu şekilde de onu o tabloda sıkışmış bir şekilde kalan bir tilkimiz var. Bir nine tarafından oraya hapsedilmiş. Onu oradan istemese de yanlışlıkla çıkartıyor ve sonrasında başına bir bela alıyor ama tatlı bir bela alıyor. Ve bu şekilde hikayemiz başlıyor. Orayı da siz izleyin. Çok tatlı çünkü bu. Ben karakteri çok sevdim. O kız karakter çok çok tatlıydı gerçekten. Ee, çok sempatik bir dizi. İzlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki dizim de Extraordinary You. Bu dizim de çok güzel bir dizi söyleyebilirim. Kalp hastası bir kızımız var ve onu sevmeyen bir erkek arkadaşı var. Bunlar nişanlanıyor çünkü aileler e, işbirliği yapıyorlar. Hani şirketleri birleştirmek adına bunları da birleştiriyorlar diyebiliriz. Ama oğlan bu kızı çok fazla sevmiyor ve kalp hastalığını kullanarak bu şekilde nişana neden olduğunu düşünüyor. Bu kız da bir gün bir çizgi roman buluyor ve bu çizgi romandaki e, gördüklerine inanamıyor. Çünkü bazı şeyleri yaşadığını fark ediyor ve e, hayatında yaşadığı olayları bu çizgi romanda görüyor ve bir çizgi romanın içinde olduğunu o zaman farkına varıyor. Çünkü bunu herkes farkına varmıyor. Oradaki bütün karakterler bir çizgi roman karakteri ama bu şekilde e, bilinci açık olan çok fazla kişi yok ve kız da bilinci açık olarak hayatına devam ediyor ve e, bu şekilde ora, okulun aşçısı olan kişinin e, bunu bildiğini biliyor ve irdelemeye başlıyor bu durumu. Her şeyi değiştirebilir miyim diye kafa yormaya başlıyor ve bu oranın baş karakteri olduğunu düşünüyor ama maalesef baş karakter değil, yan karaktermiş. Ne yapsa böyle durumu değiştiremediği durumlar da oluyor. Böyle ilginç güzel bir diziydi. Bence kesinlikle tavsiye ederim. Benim dizi önerilerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Sizlerin de öneriniz varsa aşağıya bildirmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.